Efendim, kan diller yalan, bidat, peygamber bunları yapmamış diyen aklı kıt, ilimden uzak, kendini bir şey zanneden, 1500 yıllık geleneği bozmaya çalışan, kasten mi yapıyorsun arkadaş, başka bir yere mi hizmet ediyorsun, sen ümmetin ayarlarıyla niye oynuyorsun, sen o kadar büyük bir alimsin, sen bildin, Ebu Suudlar, Kınalı Alizadeler daha ismini sayamayacağımız, Alimler bilemedi bunun yanlış olduğunu öyle mi? Ümmetin ayarlarıyla oynamaya çalışıyorlar. Tarikatlara düşmanlar, ehli sünnete düşmanlar, hadislere düşmanlar çıktı çıktı. Şimdi Kur'an'a da düşmanlık başladı. Ondan sonra ortalıkta ateist doldu şimdi de söyledik. Bizim kutladığımız kandil gecelerinin hepsinin delili var, dayanağı var. Kimseye itibar etmeyin. Bidatmış, bilmem neymiş. Bu işleri bırakın. Siz bu gecelere İltifat edin. Sen niye bu milletin aklını karıştırıyorsun? Siz itibar edin kardeşim. Siz bizim dediğimize itibar edin. Benim gibi diyenlere itibar edin. Neden? Senin ne farkın var Halil Konakçı? Çünkü ben 1500 yıldır söyleneni söylüyorum. Yeni bir şey söylemiyorum ben. 1500 yıldır Peygamber Aleyhisselam, sahabiler, İmam-ı Azamlar, Şah-ı Nakşibendiler, Abdülkadir Geylaniler ne söylüyorsa aynısını naklediyorum. Kafamdan konuşmuyorum. Böyle söyleyenleri dinleyin siz yeni bir şey buldum. Ben buldum diyenlere itibar etmeyin yani. Mesela bu kutlu doğum haftası diyorlar değil mi? Birileri kafasından mübarek günler uyduruyorlar. Milleti toplayacağız da cemaate adam kazanacağız diye kafalarından din uyduruyorlar. Ne o? İşte peygamber doğmuş o günü kutluyoruz. E arkadaş o kadar sahabe kutlamış mı? O kadar tabi'in kutlamış mı? O kadar etbal tabi'in onlardan dini öğrenen 1400 senedir kitap yazan fakihler, alimler onlar kutlamış mı? Hiçbirinin akledemediğini akletti. Milyonlarca adam gelmiş, hiçbiri anlamamış, akledememiş, böyle bir hayır var terk etmişler. Sen zavallı anlamışsın. Şeriatın cahili, aklına, hevasına göre Allah'a kulluk etmeye kalkan sen Allah'ı dinine bir ihtasla bir ziyadede bulunmuş. Ne yapıyorlar? Kutlu doğum haftası diyorlar, törenler düzenliyorlar. O törende de ne yapıyorlar? Temiz yaşına ulaşmış kız çocuklarını çıkartıp şarkılar, ilahiler söyletiyorlar. Tabi çalgı aletleri bir yandan, eğlence merkezi gibi. Herkes kendinden geçmiş böyle bir güzel yani millet diskoya gidiyor, biz gidemiyoruz, biz de farklı bir versiyonunu yapalım onu. Bize biraz müzik lazım. He? Allah bize müzikle ibadet mi emretti? Bir de onu ibadet zannediyorlar. O bugün Allah razı ettik, toplandık, peygamberi andık. ha. Milyonlar geldi, istersen milyar gelsin ne olur ki? Milyarı sen bidata, günaha toplamışsın. Fıska cehalete toplamışsın eski müşriklerin yaptığı gibi. Onlar da ibadetin şeklini ve keyfiyetini neyle belirlediler? kafalarından, hevalarından şeriata bir dayanakları olmadan belirledi. Bugün mesela sofilerin zikir meclisleri var. Değil mi? Özellikle tabi her sofi meclisi aynı değil. Kadiriler var, nakşiler var. Her birinin farklı kolları var. Her birinin kendine has ayrı zikir çeşitleri var. Burada genelleme yapmamız doğru olmaz. En son bir tane kefere geberdi zaten. Nazım Kıbrisi denen bir zındık vardı. Allah elhamdülillah aldı canını. Şimdi azap melekleri bakıyorlar icabına. O zındık kadın erkek karıştırıp camide Kıbrıs'ta defle beraber oynatıyordu milleti. İbadet diyordular ama. Şimdi Allah böyle bir şey emretti değil mi? Resulullah emretti mi? Onların o yaptığını önceki müşrikler de yaptılar. Akıllarından, hevalarından delil olmadan ne ihtiyaç ettiler? Delil olmadan ibadet ihtiyaç ettiler. Kafalarından çıkardılar. Allah emretmedi ki. Çünkü Nebi Salasan zaten haber vermişti bu kavimlerin gelişini. Dedi ki hayrun nasi karni. İnsanların en hayırlıları benim aslındaki sahabeler. Fümmellezine yalunahum. Fümmellezine Sonra onlardan sonra gelenler. Sonra onlardan sonra gelenler. Onlardan sonra öyle bir kavim gelir ki yef'alune ma la yu'merun ve yekulune ma la ya'melun. Onlar emrolunmadıklarını yaparlar, yapmadıklarını da konuşurlar. Adamın üzerine vazife olmayan Allah'ın emretmediği şeyleri ortaya çıkartıyor. Zannediyor ki ondan Allah'a yaklaşacak. Başka? Kandil günleri. İslam'da Kadir Gecesi'nin dışında mübarek bir gün yok. Tekrar tekrar söylüyoruz. Her defasında söylüyoruz. Uydurdukları kandil günlerinde de ne zannediyorlar? Allah'a yaklaşacaklar zannediyorlar. Peki ne yapıyorlar kandil günleri? Soruyorum. Camiye toplanıyorlar. Dört tane de adamdan da kora kurmuşlar. Devlet de bunlara maaş bağlamış. Bir de Allah ses vermiş bunlara. Sesi de piyasaya çıkartıyorlar. Mikrofonlar tabi güzel de ses sistemleri. Güzel akustiği olan camiler, güzel mimariler. içinde başlıyorlar ses gösterisi. Yani bir tek def bazıları onu da koyuyorlar. Neymiş? Kandil gecesi mevlit okuyorlarmış. Yani onu ibadet zannediyorlar. Onu Allah'a yaklaşmak zannediyorlar. Onu Allah ve Peygamber'i emretti zannediyor. Ne sahabe ne tabi ne etbal tabi amel etmediler. Bu cahiliye ehlinin her dönemde neydir kardeşleri? Her dönemden ortak vasfıdır. Onlar Allah'ın izin vermediği şeyleri ne yapmışlardır? İhtiyas etmişlerdir.